Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Ya Allah Allah. Arkadaş mesaj mesaj WhatsApp'tan her gün mutlaka birkaç tane mesaj. Efendim tarla resmi atanlar, mağara resmi atanlar, kaya resmi <laughs> atanlar. Nedir kardeşim? Ne, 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 niye atıyorsun? E bir bak hocam, neye bakayım? Aşağısı dolu mu değil mi? <laughs> Define var mı yok mu? Yani yetişmeye hakikaten zor artık bu mesajlara. Sevgili kardeşler, size o bakmak istediğiniz yerlerde define var mı yok mu kendiniz öğrenebileceğiniz bir metot öğreteceğim. Bundan sonra bana sormayın. Kendiniz bakın. Efendim zaten varsa da sonra hatırlamıyorsunuz bizi yani. Kendiniz alacağınızı alıp çıkaracağınızı çıkarıyorsunuz. Ortadan kayboluyorsunuz. Bir yerde var mı yok mu? Boşuna kazmayalım. E yap bunu. Yap bunu. O zaman şimdi ekrana getirsin kardeşler. Bir terkip var. Bu terkibi yumurtanın üzerine yazacaksınız. Ben yazamam. Yazan bul. Yazdır. Sen yazamazsan birine yazdır. Efendim e, onu da ben mi söyleyeyim yani? Onunla da ben mi uğraşayım? Bizim Gazi Muhammed var, ona yazdır. O yazar. Efendim yumurtanın üzerine yazdır. Yumurtayı define olan yere koy. Aşağısı doluysa şüphelendiğin yere koy. Çat diye çatlayacak yumurta. Evet, bil ki o zaman dolu. Eğer aşağısı doluysa çat diye çatlayacak o yumurta. O zaman evet, dikkat et. Çok fazla sevinip kalbine inmesin. İnşallah sakin bir şekilde bil ki aşağısı dolu. Hemen jandarmaya haber ver. Gelsin jandarma. Jandarmayı devletle beraber çıkar. Devlete payını ver. Sana düşeni al. Kanunsuz iş yapma. Sen bunu inşallah bu şekilde tespit et ve e, faide gör. Ondan sonra bol bol sadaka ver, zekat ver. Onu da unutma. Allah'a emanet ve selam.